İstanbul ve Gidiş. Terk ettiğin şehir İstanbul olmasaydı, kaldıramazdım gidişini. Gidişinle bağı çözülen dizlerime destek olmasaydı Beyoğlu'nun sarhoşları, yine kucaklardı Sultanahmet'teki bahçe. İstanbul en büyük sır arkadaşın. Saklar boğazın sularında sel oldu mu gözyaşların. Ezanlar bastırır hıçkırığa dönünce ağlamaların. Duyurmaz kimseye, incittirmez gururunu. İstanbul terk etmeyen sevgilidir. O kadar geniş yüreği, çan istersen kilise olur, haham istersen havra. Ya da istersen bir kubbenin altını, mavi mavi döner etrafında, mest eder seni. Ne çan kalır ne haham, hepsi bir bedende can olur. Geçmediyse içindeki o yara, hazırsın demektir büyük imtihana. Hocadır İstanbul, yaman bir hoca. Medrese medrese, sokak sokak, harlar kalbindeki ateşi. Boğazın serin rüzgarı, sarnıcın soğuk suları alevlendirir yanan yüreğini. Vakit gelmiştir artık. Son bir defa çıkarsın istiklale. Hatıralar caddesinde acıyla, gözyaşıyla koşarsın boydan boya. Sonra çıkarsın Galata'ya, bırakırsın kendini istiklale. Bir haberdir sevgili, seyreder sıradan bir yıldızın kayışını. Bilmem kimi diler senden gayri. Yanmanın sonundaki ermişliktir bu. Mutlu eder dilek olmak sevgilinin dudaklarında. Sonra Üsküdar kucaklar ateşlerden geçmiş delisini. Küllerinden çıkarsın, dinmiştir gereksiz acıların. İstanbul yaman hocadır demiştim sana. Öğretmiştir bütün gerçekleri.